Kısa bir yayın. Riri, hello. <coughs> You are welcome Riri. How are you? Şu evi hiç güzel yapamıyorlar ya. Adam tuğla kullanmış. Sonra bir şey daha kullanmış. Hiç güzel yapamamış. Tımbış. Tosun gibi kedi. Burada da bakkal var. Kaan Market. Tadilatta. Mart ya da Nisan'da açıyor genellikle burası. Burası neresi? Türkiye. Izmır.
Patlamış mısır? Hoş geldin. Reis bura neresi? Burası Türkiye'mizin Izmır. Seferihisar şehri abicim. Neslihan hoş geldin. Izmır burası. Seferihisar. Köpekler saldırgan bunlar. Kün feyekün. Akşam oldu. Akşam oldu böyle oldu. Akşam oldu böyle oldu. Bak çiçekler ne kadar güzel. E burada da akşam oldu abicim. İnşallah Erzurum güzel yer. Erzurum. Çok güzel yer. Gittim. Kolay gelsin abi. Ne haber abi?
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyidir be. Amin. Hadi hayırlı akşamlar.
Sağ ol, sağ ol.
Çocuklar gitti mi?
Orada kaldılar.
İzmir'de.
He. Anneannelerine bıraktım.
Ne yapsınlar?
He, bir orada bir burada işte.
Yarın okul var sanırım.
Yok. Yarın pazar ya.
Ha öbürsü gün.
Pazartesi de yok, salı da yok, çarşamba günü var.
Allah Allah. Ha yirmi dokuz Ekim.
Evet.
Aynen. Hadi hayırlı akşamlar. Çocuklar vallahi iyi ha. Deniz uzak buraya abicim. Ömer koş arkandan takip ediyorlar. Arkamdan kim takip ediyor ya? Bak burası da bir villa oluyor. İkiz villa. Öyle.
Volkan kardeşim, yeğenim hoş geldin. Burası İzmir ilimiz Seferihisar. Rintintin. Gel. Bak bu da benim köpeğim. Rintintin'im. Gel kızım, gel. Hayır. Bir şey yapma. Hayır. Bir şey yapmayacaksın. Aferin. Hadi geç bakayım yerine. M- maman var mı? İyi, kulübende mamam var. Suyun da var. Etin de var. Tavuğun da var. Vallahi iyiyim Deniz abim. Sağ ol, sen nasılsın? Eve gidiyorum ya. Ha, bu canlı yayını da burada bitirelim arkadaşlar. Yazan parmaklarınıza, yüreğinize, emeğinize, dilinize sağlık. Bu da benim rintintinim. Kendinize iyi bakın. Hayır. Hayır. Yok bir şey orada. Yok bir şey orada. Ne varmış orada? He? Yok bir şey. Abi eve gideyim ya. Deniz abi eve gideyim. Eve gideyim. Sonra açarım ama. Nasip ederse. Bir yarım saat içinde belki açarım. Belki. Köpek iyi ya. Rintintin. Aa, kedileri gördü. Kedi düşmanı ya. Arkadaşlar emeğinize yüreğinize sağlık yazdığınız için. Abone olmayan varsa lütfen rica etsem abone olursanız, yorumlarda nokta virgül parantez işareti koyarsanız bile sevinirim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize cici bakınız. Sevgi ve saygılarımla Allah'a emanet olun.